Herkese merhaba dostlar, nasılsınız? Gün geçmiyor ki Call of Duty camiasında gelişmeler dursun. Son iki üç gündür ortalık çok karıştı dostlar. Bu karışıklık biz oyuncular için iyiye işaret olabilir. Warzone iki olsun, Modern Warfare iki olsun, hatta Warzone için bile gelişmeler var ve bu videoda bunlardan bahsedeceğim. Türkçe dil seçeneği gelme olasılığı da var. Bunun üzerine konuşacağız.
Slowly kisses passing by the river.
Başlamadan önce bir tavsiye vereceğim. Kesinlikle reklam değildir. Beni bu işe teşvik eden en yakın dostum Sinki'ye teşekkür etmek istiyorum. Kendisi Warzone'un ilk zamanlarından beri oynanış videoları çekmekte ve oynanış konusunda gerçekten çok iyi dostlar. Onun kanalının bağlantısını da açıklamaya koyacağım. Destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Bugün buradaysam onun sayesindedir dostlar. Şimdi ilk ve en önemli gelişmeden başlamak istiyorum dostlar. Bizlere Call of Duty Next etkinliği öncesi sağlam sızıntılar veren bir kaynaktan dün gece yine güzel haberler aldık. Warzone iki ön gösteriminde bildiğimiz gibi çok eleştiri aldı ve bu eleştirilerin gerekli çalışmaları başlattığını öğrenmiş olduk. Görünüşe göre yapay zekalar artık haritada rastgele bulunmayacaklar. Sadece belirli kalelerin içerisinde olacaklar. Bu aylar önce bahsettiğim sızıntının birebir aynısı. Gösterimde farklı görmüştük ama eleştiriler sonrası ilk modele dönmeleri güzel olmuş. Yani yapay zekalar artık sadece kalelerde bulunacaklar. Warzone iki hakkındaki diğer bir gelişme ise gösterimde gördüğümüzün aksine oyunda loadout çağırma ve perkler kesinlikle olacak dostlar. Bunlar olmasaydı zaten oyunun doğası bozulmuş olurdu. Son bir gelişmede ise yağmalama menüsünün kaldırılmış olduğunu öğrendik dostlar. Gösterimde gördüğümüz üzere bir kutu açtığımızda aynı P U B G'deki gibi bir menü açılıyordu ve biz de bu menüden istediğimiz itemleri edinebiliyorduk. İşte bu kaldırılmış dostlar. Bence bu güzel bir iyileştirme çünkü zaten loot için zaman ayırmak gerekiyordu ve bu menü bunu daha uzun yapmamıza neden olacaktı. Yani kaldırılması iyi oldu. Tabi bunun yerine klasik yöntem olan kutudaki tüm itemlerin dışarı çıkması olur mu bilemiyoruz ama başka yöntemde düşünemiyorum. Yapımcıların Warzone iki için yapılan geri bildirimleri Modern Warfare iki için de almasını temenni ediyorum. Nitekim şu ana kadar kullanıcılardan gelen geri bildirimlerde Warzone iki daha çok değişikliğe uğramış durumda. Fakat bunun farklı olmasını görebileceğimiz bir bildiri Infinity Ward tarafından dün akşam yayınlandı dostlar. Infinity Ward Modern Warfare iki betası hakkında web sayfasında yaptığı bildirimde betayı oynayan tüm oyunculara teşekkür ederken şunları da söyledi. Lansmana girerken betadan öğrendiklerimize dayanarak bazı ayarlamalar yapacağız. Beta'nın en önemli bölümlerinden birisi siz oyuncuların bizim için yeni hatalar ve sorunlar bulmasını sağlamaktır. Bu oyuna ince ayar yapmamıza yardımcı olmak üzere bir araya geldikleri için topluluğa minnettarız ve size daha fazlasını göstermek için sabırsızlanıyoruz. Lansman sırasında ve sonrasında oynayabileceğiniz tonlarca içerik üzerinde sıkı bir şekilde çalışırken burada vurgulamak istediğimiz birkaç şey var. İkinci hafta sonu beta'da ayak sesiyle ilgili görüşler daha olumluyken ayak seslerinin hacmiyle ilgili devam eden geri bildirimlerinizi gördük ve Lansman öncesinde düşman dost ayak sesini dengelemeye devam edeceğiz. Düşman görünürlüğü beta'nın her iki hafta sonu boyunca ortaya çıkan bir sorundu. Birçoğunuz hafta sonu ikideki iyileştirmelerden söz etmiş olsanız da yalnızca geleneksel isim plakası olmayan rakiplerin daha iyi görsel takibini sağlamak için artan düşman görünürlüğü üzerinde ince ayar yapmaya çalışacağız. Yani burada rakibine nişan aldığında isim plakasının çıkmamasından şikayetçi olan oyuncular olduğunu anlıyoruz. Fakat bunun olmaması bence iyiydi. Zaten oyunda yeterince feedback vardı. Düşmanın üzerine yazı çıkması saçmaydı. Lobileri dağıtmak beta sırasında ele aldığımız bir diğer konu. Bunun önemli bir özellik olduğunu düşünüyoruz ve aktif olarak lansman için potansiyel çözümler arıyoruz. Yani maç sonunda lobilerin dağılması konusundaki geri dönüşler yerini bulacak gibi görünüyor. Silahlar açısından beta için hafta sonu ikide yaptığımız silah ayarlama değişikliklerinin sonuçlarından çok memnunuz. Beta'daki silah performansları ile ilgili daha fazla değişiklik yapacağız ve herkesin Modern Warfare ikideki tüm silahlara el atması için çok heyecanlıyız. Umarım tüm silahlar kendi sınıfına göre dengeli olurlar. Üçüncü şahıs oynatma listemize bu kadar ilgi görmek bizi heyecanlandırdı. Kameranın omuz değişimi ile ilgili geri bildirimleri aldık ve lansman için bu modda iyileştirmeler yapmaya devam edeceğiz. Ground War ve Invasion beta'daki oyuncular tarafından büyük ilgi gördü. Gayretli hayranlarımız sayesinde her iki savaş haritası kipimizde de çözmemiz gereken birçok hata var. Ayrıca Invasion modunda yapay zeka navigasyonu için gelen bazı iyileştirmelerimiz olacak. Beta geri bildirimlerini ve verilerini işlemeye devam ediyoruz ve lansmana giden yolda daha fazla ayrıntı paylaşmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki haftalarda hileyle mücadele için neler yapıldığına dair Team Ricochet'ten daha fazla güncelleme geleceğini söylerken bildiri burada bitiyor dostlar. Ricochet demişken buna bir açıklık getirmek istiyorum dostlar. Ricochet anti-cheat programı başıboş bırakıldığında hiçbir işe yaramıyor dostlar. Yani programın sürekli öğrenmesi ve takip edilmesi gerekiyor. Program kendi başına yeni yapılmış bir hile yazılımını fark edemiyor. Yani hal böyleyken oturup kendi hile yazılımınızı yaparsanız program bunu fark etmeyecektir. Maalesef böyle bir gerçek var ve umarım bunu daha iyi bir hale getirirler veya alternatif çözümler getirirler. Mümkünse V P N kullanan oyuncular için de bir çalışma yapılması taraftarıyım. Infinity Ward'un bildirisinde gördüğümüz kadarıyla bazı geri bildirimlerden hiç bahsedilmiyor. Yani oyuncuların şikayetçi olduğu bazı konular da var. Örneğin mini harita üzerinde kırmızı noktaların çıkmaması, yani çatışma olan bölgelerin görünmemesi. Birçok oyuncu Dead Silence üzerinde yapılan değişikliklerden de hoşlanmadı. Mantıklı aslında, çünkü ölüm sessizliği aktif edildiğinde ilk iki üç saniye ses duyulmakta. Çok rahat anlaşılabiliyor bu ses. Bunu aktif ettiğimizde koşu hızımızdaki artış da artık yok. Görünüşe göre her avantajın bir de dezavantajı olacak artık. Oyunu daha dengeli bir hale getirmeye çalıştıklarının farkındayız. Fakat oyunu bize bu şekilde alıştıranlar da yine kendileriydi. Alışkanlıklarımızı değiştirmemiz gerekebilir. Nitekim Infinity Ward oyun stilinde pek fazla değişikliğe gidecek gibi durmuyor dostlar. Oyunun menü sisteminin de aynı şekilde lansmanda çıkacağını öğrenmiş olduk dostlar. Tom Henderson bunun değişeceğini hiçbir şekilde sanmıyor. Infinity Ward'un yaptığı bildiride perklerin yavaş açılmasından da bahsetmiyor fakat bunu daha önce Söylemişlerdi zaten. Üçüncü ve dördüncü perklerin yavaş açılması konusunda yapılan geri dönüşlerin de dikkate alındığını öğrendik. Bunun da dengeleneceğini zaten biliyoruz dostlar. Umarım kampçılar için de bir önlem alırlar. Mesela Ghost perk'ünün yalnızca hareket halindeyken çalışması gibi. Aslında bu olacaktı fakat beta'da bunu göremedik. Bu arada fark ettiyseniz oyunda tabanca kullanımının arttırılmaya çalıştığını görmekteyiz. Nitekim duvarda asılı kalındığında, suda yüzerken ve bir rehini sırtınıza aldığınızda yalnızca tabanca kullanımına izin veriliyor. Bunu gerçekten iyi idare ettiler. Hazır beta üzerine konuşuyorken şunu da söylemekte fayda var. Modern Warfare iki betası tüm zamanların en büyük kod betası oldu. En çok aktif olan oyuncu sayısı, en çok oynanan maç sayısı ve şimdiye kadarki en fazla saat oynanan beta oldu dostlar. Ayrıca Warzone mobil ön kayıtları da on beş milyonu aştığı onaylandı. Daha oyun piyasaya çıkmadan rekor kırdı yani. Warzone Mobile iki bin yirmi üçün ilk aylarında çıkış yapacak ve iPhone'lar için de App Store'da aynı gün erişime açılacak. Warzone Mobile'in Play Store'daki sayfasına bir göz atarsak afişlerdeki yazıların Türkçe olduğunu görebiliriz dostlar. Yani Warzone Mobile kesinlikle bir Türkçe arayüze sahip olacak. Bunu referans alarak Warzone iki veya Modern Warfare ikide Türkçe arayüz olacağını söylemek yanlış olur. Fakat insan biraz da ümitlenmiyor değil. Bunun için resmi veya gayri resmi bir haber almadım. Fakat söylentiler mevcut. Fazla ümitlendirmek istemem ama bunun olup olmayacağı belirsiz dostlar. Elbette gönül isterdi ki tüm oyunlarda bunu görebilelim. Son olarak Warzone'daki gelişmelerden bahsedeceğim dostlar. Resmi olmayan sızıntılara göre Warzone iki çıkış yaptığında Warzone birdeki yani Warzone Caldera'daki Rebirth ve Fortune haritaları oyundan kaldırılacak dostlar. Bu haber henüz resmi değil fakat bence kesin olacaktır. Oyuncuları Warzone ikiye çekebilmek için bunun olacağını düşünüyorum. Nitekim yirmi sekiz Kasım'da Warzone birin ismi de Warzone Caldera olarak değiştirileceği zaten onaylandı ve kimsenin de girip Caldera oynayacağını düşünmüyorum. Warzone ikiye herkesin katılması sağlanacak gibi görünüyor. Ayrıca Warzone bu akşam saat on dokuz sıfır sıfırda son güncellemesini alacak dostlar. Warzone'a veda etmek üzereyiz. Oyuna Rourke ve Sarap karakterleri eklenirken bir de iki yeni silah eklenecek. Bunların üzerine durmayacağım. Bugün biraz fazla konuşmuş olabilirim. Umarım tüm bu bilgiler sizler için faydalı olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tür içeriklerin devamı için kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Yeni gelişmeler oldukça yine karşınızda olacağım. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.